Bölüm. Ah anneciğim, anneciğim. Anneciğim. Anneciğim ben çok acıktım. Acıktım. Lütfen, lütfen bana yemek verir misin? Çok açım. Mama, mama, lütfen, lütfen. Lütfen. Ben odamda oyun oynamaya gidiyorum. Görüşmek üzere. Tamam kızım. Annem de geliyor, acaba neden? Üstümü değiştireyim. Tamam. Ay, köpek balığı oldu yine. Sen kimsin be? Allah Allah ya. Allah'ım yarabbim, bizim evimize geliyorlar hep. Sonra bilmiyorum. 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 Bilmiyorum anneciğim. Of. Of. Karnım. Sanırım bayılacağım. Anne. İn oradan kızım. Tamam. Bahçeye çıkabilir miyim? Of, ben birazcık parka gideceğim yemekten sonra anneciğim. Neden? Neden ki? Ha, tamam. Ay, en sevdiğim yemek. Olamaz. Çok seviyorum bu yemeği. Hem de çok güzel. İçinde peynir de var. Annem bu işte profesyonel. Ay, ketçap mayonez de var içinde. Yemeğim bitti. Bari dışarı çıkayım. Görüşürüz annem. Görüşürüz. Sen kimsin be? Allah Allah ya. Bizim evde şey yapıyor. Neyse ben parka gideyim. Ama parka da neden geldiysem hiç kimse yok. Ne siyah. Oo, kendisini boyamış. Hiç arkadaşım yok. Burada tek başıma oynayacağım. Buradan da kayamıyorum. Çok sıkıcı.
Ne kadar güzel burası. Ama düşersem canım çok acır. O yüzden buradan kaymamalıyım. Bak burada da aynı şey var. Neden çocukların için böyle bir yer yapmışlar? Aha acımadı bir yerim çünkü toprağa düştü. Acaba buraya binsem mi? Hiçbir fikrim yok. Bineceğim. Oh, çok acıyorum. Burası havuza açılıyor. Oh, oh. Aa! Aa, çok soğuk bu su. Çok soğuktu. Çok soğuk. Aa, çok soğuk. Ben yüzme bilmiyorum. Ben yüzme bilmiyorum. Neyse. Burayı bilmiyorum. Birazcık oynayıp eve giderim artık. Ne yapabilirim başka? Aa, buna neden binemiyorum ben? Çok yüksekti ondan. Aa, orada ne var öyle? Acaba bu ne? İlk defa böyle güzel bir renkte bir şey görüyorum. Hemen anneme gidip göstermeliyim. Böyle mükemmel bir şey annem de görmek ister. <gasps> Annem olamaz. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Annem vurmuş. Hayır. Annem. Anne sensiz yapamam. Ne olur yapma bunu. Yardım edin. Yardım edin, kimse yok mu ya havvele? Olamaz ya. Hastaneye götürelim.
Hastaneye götürelim.
Tamam. Uf, ne yapacağım ben? Bunu tam anneme gösterecekken. Olamaz. <gasps> Annem melek olmuş. Olamaz, şunu çekmeliyim buradan. Hastaneye götürelim hadi hızlı be. Sen ne biçim araba süren bir adamsın. Hadi. Kimin arabası kimin ne? Hadi be! Hastane orada mı? Of. Hayır. Hemen oraya gidip randevu ama.
Hemen buraya bakıyorsunuz. Benim annem hasta. Siz vallahi para almayacaksınız. Yoksa sizi böyle böyle vururum.
Tamam, bedavadan. Ya sen ne yapıyorsun orada? Ya. Hay Allah'ım ya Rabbim. Bir şey yap. Bu da öldü. Ne yapıyorsun? Kafana. Çıkar. Sen çıkabilir miyim? Bak melek oldu.
Evet arkadaşlar, bu bölümlerimiz de bu kadar olsun. Kendinize bakın. Like atıp yorum yazmayı unutmayın. Bu serilerin devamını gelmesini istiyorsanız lütfen abone ol. Bakalım 62 aboneyim şu an bile. Acaba ben 70 abone olabilecek miyim? Wow! Sizden böyle iddia giriyorum arkadaşlar. İddia, iddia, iddia. Hadi bakalım. Görelim 70 abone mi yoksa 63 abone mi? Bakalım bakalım benim sözümde alacak mı yoksa hemen abone ol. Vururum. Abone.